Maç başlasın.
Tamam olur, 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 olur. Hadi hadi al onu, al onu.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Erdem ne yapıyorsun oğlum? Vuracaksın ya topu, atacağız ya öbür tarafa.
Pardon hocam, alışkanlık. Tamam ya, bir avans verelim, gönülleri olsun.
Tamam, hadi beyler, hadi beyler.
Pardon hocam.
Lütfen, lütfen. Biraz hızlı, lütfen.
Karşıla.
Sen de.
Bravo.
Kaan sen de vur.
İşte bu.
Oğlum gitti ama geri gelecek.
Nasıl ya?
Hadi kızım. Vur.
Yes be.
Hadi beyler.
Önemli değil, önemli
Olsun, hadi.
Güzel, güzel.
Melih sen de. Ben de.
Bugün ne oluyor?
Devam.
Çok iyi servis.
Al şunu.
Birinci setin sonu. Kızlar bir sıfır önde.
Haydi beyler.
Bak topa. Güzel.
Ben de. Kaan.
İçeri, içeri, içeri. Bravo.
Devam, devam. Devam.
Ben de.
Ben de, ben de. Kaan.
Kaan'a, Kaan'a. Bravo, bravo, bravo.
Devam.
Vur. Vur.
Aferin.
Aynen.
Ben de.
Bravo.
Devam. Devam oğlum.
Aferin.
Vur içeri. Bravo.
Helal oğlum. Helal böyle. Böyle.
Hadi iyi servis, iyi servis.
Size gelsin hocam.
Bırak. Vur.
Devam. Olsun ee, hocam. Oyuncu değişikliği.
Tabii tabii, buyurun.
Burçak, Zeynep, ee, Selen, Beril. Siz oturun kızlar. Hadi kızlar, hadi Burçak.
Karşıla.
Devam.
Aferin.
Çok iyi be.
Aferin. Hadi.
Ben de.
Aferin.
Bravo.
Ben de.
Hadi Deniz.
Ya.
Çok iyi.
Aferin Deniz.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Beyninize kan gitmiyor mu sizin? Taktik yapıyorlar bak, zayıf kızları aldılar. Oraya çalışıyorsunuz devamlı. Yandan destekliyorlar. Görmüyor musunuz oğlum?
Ee, Burçak, Zeynep siz oturun. Ee, hadi, hadi bakalım.
Devam.
Hadi al bunu. Kaybetme bu seti.
Çok iyi. Sert.
İkinci set sonu yirmi beş on beş kızlar önde.
Ben de.
İn. İçeri. Çok güzel.
Hoppa. İyi misin? Ee, hocam. Oyuncu değişik. Tamam tamam sakin sakin tamam gel. Burçak sen.
Hadi kızım geç şuraya.
Defne gel.
Bir sayı daha aldık mı biz de sonra? Koş Defne koş. Neresiydi lan orası?
Letonya.
Letonya'ya kadar koş. Koşacak.
Haydi beyler.
Letonya'ya koşacak.
Devam.
Haydi.
Aynı aynı.
Bravo be. Erdem.
Ben de.
Tamam toplan gel buraya. Gel. Gel. Tamam siliyoruz. Burayı siliyoruz kafadan, tamam mı? Tamam. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hadi.
Letonya yolcuları kalmasın. Ee, ne kadar üzgünler.
Ya. Ne oldu, ne oldu?
Ay çok üzgünler ama ya.
Hani yeniyordunuz ya?